Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün yine on beşinci yüzyıl şairlerine devam ediyoruz. on beşinci yüzyılın en önemli şairlerinden biri de Süleyman Çelebi'dir. Süleyman Çelebi'nin hayatı hakkında fazla bilgimiz yok fakat e, Bursa'da doğduğu biliniyor ve Türk Edebiyatı'nda ilk mevlid şairi Süleyman Çelebi'dir. Vesiletün Necat adlı eseriyle. Zaten tek eseridir Süleyman Çelebi'nin ki bu eseriyle yüzyıllara meydan okumuştur neredeyse. Bugün mevlitlerde okunulan Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat adlı eseridir. Fakat tarih boyunca, bu uzun süre boyunca bu mevlide eklemeler, çıkarmalar yapılmıştır. Yani orijinal bir Süleyman Çelebi mevlidi bugün mevlitlerde okunan hali değildir. Ee, ona eklemeler yapılmıştır. Ve birçok şair de Vesiletün Necat'a benzer bir mevlid ortaya çıkarmaya çalışsa da Süleyman Çelebi'nin o e, sade Türkçesi daha çok beğeni kazanmış ve diğer rakiplerine karşı bir üstünlük sağlamıştır. Hamdullah Hamdi'nin göreceğiz on beşinci yüzyılda bir mevlidi var fakat e, onun dili biraz daha ağır. Bu yüzden çok fazla rağbet edilmemiştir. Şimdi Vesiletün Necat'ı az çok biliyoruz fakat e, temel bazı özelliklerine değinmek gerekiyor. Bu mesnevi türünde bir eser, halk arasında da Mevlid adıyla biliniyor. Şimdi bu Mevlid'in yazılma sebebi şu: Bursa'da e, bir vaiz camide peygamberlerin birbiriyle eşit olduğunu, aslında hiçbir peygamberin e, birbirlerine karşı bir üstünlüklerinin olmadığını söylüyor. Bunu da Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayete dayandırarak söylüyor. Süleyman Çelebi de bu ayetin yanlış yorumlandığını, Hazreti Muhammed'in diğer peygamberlerden üstün olduğunu göstermek amacıyla eline kalemi alıyor ve Vesiletün Necat böyle bir e, duygu ortamından doğuyor. Ve ayrıca o dönemde yine batınilik gibi bazı tarikatlar, inanışlar var. Bunların da böyle kötü izlerini silmek amacıyla Vesiletün Necat bir vesile olması amaçlanıyor. Süleyman Çelebi'nin bu eserini yazarken birçok kaynaktan yararlandığı belli ve Süleyman Çelebi kendisini yetiştiren, Arapça, Farsça bilen, devrin önemli bilimlerinde e, eğitim görmüş bir şahsiyet olduğundan o dönemin edebi zenginliğinden yararlanıyor. Aşık Paşa'nın Garipnamesi'nden, Erzurumlu Mustafa Darir'in Siretün Nebisi'nden, Ahmedi'nin Mevlid'inden yararlanıyor. Peki Ahmedi'nin Mevlevi diye bir, Mevlid diye bir eseri var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Ee, peki nerede bu Mevlid? Ahmedi'nin Mevlidi İskendername adlı eserinde bir bölümdür. Yani bölüm olarak aslında Mevlid'i ilk Ahmedi yazmıştır. Müstakil bir eser olarak ilk Mevlid yazan da Süleyman Çelebi'dir. Bu farkları unutmayalım. Burada sanki bir tercih bent yazmış gibi Süleyman Çelebi her bahrin, yani bahir bölümün sonunda vasıta beyitleri kullanmıştır. Bunu unutmayalım şekil özelliklerinden. Eski Anadolu Türkçesi ile il yazılıyor. Eser dokuz bölümden oluşuyor. Say-, e, Tevhid, münacat, kitabın yazılış sebebi, sebebi telif, ondan sonra Muhammed Nur'unun yaratılması, Adem'den başlayarak peygamberlerin peygamberin alnında karar kılması, veladet, mucizeler, miraç, va-, peygamberimizin vasıfları ve e, dini tebliğ görevi, rıhlet ve hatime görevleridir. Aynı zamanda rıhlet e, vefat, ölüm demek. Aynı zamanda burada risalet de var, peygamberlik görevinin başladığı dönem. Ve en uzun bölümü veladet bölümü, yani doğum, yüz kırk beş beytten oluşuyor. Şimdi bu eser öyle bir Türk dünyasında yankı uyandırıyor ki Boşnakçadan, Makedonca'dan ve birçok e, dile çevriliyor. Ve burada bir merhaba faslı var. Merhaba faslı sonradan ekleniyor. Yani Süleyman Çelebi'nin yazmış olduğu eserde yok. Eser dört yüz seksen beytten oluşuyor. Failatün failatün vezniyle ve metiye kısmında sadece mef'ulü, failatün, mefailü, failün vezni kullanılıyor. Onun haricinde failatün, failatün, failün vezniyle. Amine Hatun Muhammed annesi ki ol sadeften oldu ol dürdanesi. Muhammed'in annesi Amine Hatun'dur ki Muhammed o inciden oldu inci tanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile, vakt erişti hafta ve eyyam ile. Abdullah'tan hamile kaldı, zaman haftalar ve günler geçerek erişti. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın, çok alametler belirdi gelmeden. Yani gel, Hazreti Muhammed doğmadan önce birçok alametler belirmiş. Ol Rebiül Evvel ayı gecesi, on ikinci gece, İsneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrül beşer, annesi anda neler gördü neler.
Bu şekilde e, Peygamberimizin doğumunun anlatıldığı kısım gayet Türkçe, çok fazla Arapça, e, Farsça kelimelere yer verilmeden anlatılıyor sade bir şekilde. Bu dönemin en önemli eserlerinden biridir Vesiletün Necat. Bir diğer şairimiz Abdülvasit Çelebi'dir. Abdülvasit Çelebi'nin tek eseri Halilname'dir. Ee, Abdülvasit Çelebi kaynaklarda çok fazla zikredilmese de e, Halilname eseri önemlidir. Çünkü Hazreti İbrahim'in hayatını ayrıntılarıyla anlatan e, önemli bir eserdir, ilk eserdir. Bu yüzden Halilname eseriyle Abdülvasit Çelebi'yi e, unutmamak gerekiyor. Halilname'nin özelliği şunlar. İbrahim Peygamber'in hayatı anlatılıyor. Dönemin olaylarına yer veriliyor. Dönemin Abdülvasit Çelebi'nin yaşadığı dönem, yani on beşinci yüzyılın önemli olaylarına yer veriliyor. Bu özelliği ile neye benziyor? Elvan Çelebi'nin Menakıbül Kutsiye adlı eserine benziyor. Öte taraftan önemli bir özelliği var. Çelebi Mehmet ile Musa Çelebi arasındaki taht mücadelesini anlatıyor bu eserde. Aşık Paşazade'den önce iki şehzade arasındaki mücadeleyi anlatan ilk eserdir arkadaşlar. Ahmedi'nin İskender Mesnevisi ile bu yönden benzerlik taşıyor. Ve bu kendi yazıldığı döneme dair sosyal kültürel unsurlara yer veriyor. Ve Kabe'nin yapılışını anlatıyor burada. Bu yüzden edebiyatımızda yazılan ilk Kabe namedir. Bunu unutmayalım. Eserde yer alan Hazreti İbrahim'in vasiyeti bir vasiyetname özelliğidir. Edebiyatımızda Kutadgu Bilig'den sonraki ikinci vasiyetname bu eserde yer alıyor. Bakın yani tek bir eser var ama Abdülvasit Çelebi'nin çok geriye atmaya gerek yok. Bu eseri on beşinci yüzyılın önemli mesnevilerinden biri. İbrahim Peygamber'in hayatının anlatıldığı ilk eser olduğunu söylemiştik. üç bin dokuz yüz altmış üç beyitten oluşuyor. Miraçname bölümü var eserde. Şimdi en önemli özelliklerinden biri de arkadaşlar haccın farz ve vaciplerini anlatılıyor. Ve Hazreti İbrahim dönemini inceleyenler için önemli bir kaynak olur Türkiye Edebiyatı'nda. Ve bu eserde Miraçname diye bir bölüm var. Bu Miraçname Halilname'nin sonunda, yani ayrı bir eser olarak bazı kaynaklarda gösterilse de aslında bu eserin bir bölümüdür. Eserden birkaç beyte bakalım şu şekilde. Dokuz ay geçti Hacer'den biri olan, erişti aleme bir mahı taban. Mahı taban parlak ay demek.
Parlak ay demek. Seha bağında bir servis saadet, bir tüp gösterdi alemde siyadet. Halilullah işitti kıldı şadi, şadı kılmak, mutlu olmak. Dedi İsmail olsun anun adı. Bunun adı İsmail olsun. An için gördü Sara arttı kini. Sara Hazreti İbrahim'in eşi e, bu çocuğu görünce kini artıyor ve kin eyledi. Katın naksetti dini, yani e, dinine halel getirdi. Yürüdü Hacer'i dövmeye vardı. Ne dövmek? Öldürüp sövmeye vardı. Yani hem Hacer'i dövüyor hem sövüyor. Götürüp oğlanını kaçtı Hacer. Bir iki dere tepe geçti Hacer. Kaçardı tiz tiz yayak yürürdü. Yaya bir şekilde acele acele yürürdü. Eteklerin ardınca sürürdü. Kim izin kum üzere bilmeyeler sürüp ardından anı bulmayalar şeklinde e, devam ediyor mesnevimiz. Evet arkadaşlar, bugün bu iki şairi beraber işledik. Vesiletün Necat ve Halilname on beşinci yüzyıl mesnevileri arasında önemli iki eserdir. Bunların özelliklerini bilmek gerekiyor. Her ne kadar Vesiletün Necat çok bilinse de meşhur olsa da bazı özelliklerinin bilinmesi gerekiyor. Ee, dil özelliklerini görmek açısından önemli. Yine Abdülbasit Çelebi'nin de Halilnamesi bu açıdan edebiyatımızda bir ilk olması açısından önemli bir eserdir. Arkadaşlar çok yakın bir zamanda e, Zoom programı üzerinden Gazel şerhleri derslerimize başlayacağız. kırk dakikalık her gün dersimiz olacak ve bunun ayrıntılarını Telegram kanalımızdan sizlere duyuracağız. Bir diğer dersimizde Şeyhi ve Fatih ve ikinci Beyazıt dönemi şair ve yazarlarına geçiş yapacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.